Kerem'in Günlüğü kanalından hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün gene bir fantastik bir tarifle sizlerleyiz. Bugünkü tarifimizin faydasından hemen bahsediyorum. Yumurta verimi arttırıcı bir yem yapıyoruz. Ee, kendi tavuklarımızda yine denedik. Her zaman da yaptığımız bir tariftir. tariftir. Ee, başta söylediğim gibi hiçbir tarifi kendi hayvanlarımda denemeden kimseyle paylaşmıyorum. Bunların bize zamanla yıllardan beri gelen tecrübeyle yapıyoruz. Bunları deneye deneye, birilerinden duya duya bu şekilde yapıyoruz. Ta, etkisi olmayan hiçbir tarifi kullanmıyoruz. Yani bir kere yaptık, e, gerekli şeyi uyguladık. Bir işe yaramadı. Ondan sonra daha da o tarifi ne öneriyoruz ne de uyguluyoruz. Bugünkü yaptığımız tarifte hayvanların yumurta verimini arttıracak bir tarif. Hayvanınız örneğin e, yumurtayı kesti. Tabii tüyden sebep değilse, tüy değişiminde hayvan yumurtayı keser. Hayvanınıza vitamin takviyesi yaparsınız. E, tüy değişimi biter. Ondan sonra yumurtaya başlar. Tüyü olan hayvanınıza sakın bu tarifi uygulamayınız. Hayvana yazık yok. Çünkü tüy değişimi gerçekten hayvanı çok zorlayan bir durum. Yani kendi ihtiyaçlarını zor karşılıyor hayvan. O kadar halsiz düşüyor. Sakın öyle bir hayvanınıza bu tarifi uygulamayınız. Şimdi e, dediğim gibi hayvanınız yumurtadan keser. Durup dururken yumurtadan keser. Onun dışarısında, onun dışında yeni yumurtaya başlayacaktı. Kılavuz atmıştır iki tane. Ardından daha devamı gelmemiştir. Bir buçuk veyahut da bir hafta falan olmuştur. Bu tarifi uygularsanız hayvan patır patır tekrardan yumurta yapmaya başlıyor. Şahsen ben yarka ispençlerimle deneme yaptım. Bir ay ikişer yumurta veriyorlardı. Şimdi çok şükür yumurta vermeye başladılar artık. Çok gevezelik etmeden hemen başlayayım tarife. Öncelikle üç tane, ha, öncelikle malzemeden bahsedeyim. bir kilo iki yüz elli gram yumurta yemi. Ee, tabii toz halde, kocaman kocaman değil. Hani büyük palet şeklinde değil. Ee, pul biber. Acı olması önemli, evet, sizi duyabiliyorum. Acı mı tatlı mı diyorsunuz. Acı pul biber. üç tane so küçük soğan. Soğan birazcık büyüktü, ben keserken yanlış kestim. Küçülttüm hep. Ve beş altı diş de sarımsak. Hemen şimdi yapıma geçiyoruz. Şu kameramı ayarlayayım. Evet. Normalde bunu biz haşlayıp yapıyorduk. Haşlayıp yaptığım o başka bir tarifti. Onu zaten videolarımda var, izleyebilirsiniz. Bu sefer çiğ soğandan yapacağım. Çünkü haşladığım soğan tatlılaşıyor. Tatlılaşınca hayvana pek bir şey fayda etmiyor. Yani başka fayda ediyor da başka bir şey için fayda ediyor. Zaten soğan, sarımsak insana da hayvana da her zaman şifadır. Hele ki şu korona dönemlerinde. Şunları kesene kadar biraz bir şeyden bahsedeyim. Ee, şimdi korona olmuştum ben. on dört gün kadar evde izole oldum. Pozitif çıktım. Ee, ilaç içeride kırk sekiz tane hap içtim. Biliyorsunuz Favipiravir, Favira diye bir ilaçlar var. Onları veriyorlar.
Toplam, toplam beş günde kırk sekiz tane hap içiyorsunuz. kırk sekiz tane hap e, dile kolay. Tamam, insanı iyileştiriyor. Benim dört günde ağzımın tadı geldi. Koku almaya başladım. Tat koku alamıyordum korona olduğumda. O kırk sekiz tane hapın e, üçüncü gününde, dördüncü gününde benim ağzımın tadı gelmeye başladı. Gerçekten fayda ediyor. Allah versin yukarıda. Şimdi o ilacın bir de kötü yanı var tabii. Yan etkileri var. Ben de hala bulanık görme devam ediyor mesela. Doktorlara sordum. Doktorlar bana diyor ki yeni bir ilaç, yeni bir hastalık. Bilemiyoruz diyor. Fazla uzatmadan şunu belirteyim. Her ne kadar şifa niyetine içsek de o ilacı, ilacın yan etkileri var ve ilacın kimyevi bir madde biliyorsunuz. Onun zararlarını atmak için bol bol sarımsak, soğan yedim. Gerçekten de faydasını gördüm. Yani normalde vertigo yapma ihtimali de olabiliyor. Yani bende o ihtimal varmış. Ama vertigo ihtimali başlamadan bitmiş çok şükür. Her şey beslenmeden geliyor arkadaşlar. Demem şunu ona getireceğim olayı. Sarımsak, soğan tüketmenin tamam halk arasında çıktığımı koku yapıyor. İyi hoş. Ama yatmadan veyahut da akşam yemekten önce mutlaka yemeniz gereken en önemli besinler kendileri. Yani Allah'ın bize sunduğu gerçekten çok güzel nimet bunlar. Tüketmenizde fayda var. O kadar gözüm yanıyor ki şu anda. Yemin ediyorum bulanık görmem bile geçti. Bakın görüyorsunuz. Yakarak bulanık görmemi bile iyileştiriyor. O derece etkili. Of. Ya da hiç de beceremem şu kesme işini. Heh. Biraz küçük olması önemli. Çünkü hayvanlar yiyebilsin. Ben de bunun için şey yapacağım zaten. Kümes, işten yeni geldim. Bir buçuk iki saat oldu. Kümesime ineceğim. Kümesteki tavuklarıma vereceğim. Biraz hem ısınırlar, içerinin sıcak tutuyor. Hem de biraz yumurtlasınlar ya. Makine boş kalacak. Şimdi mavici hayvan şeylerim var. Araucana kuyruksuz bastım. Onlar çıkacak. Onlar çıkınca ardından tek ispenç basmam lazım. Evet, soğanımızı, sarımsağımızı e, kestik. Uf, gözüm de bayağı yandı ya. Şöyle harmanlıyoruz. Heh. Yemin içine atmadan önce acı biberi vermemiz lazım. Yoksa yeme bulaşıyor, yapışmıyor. Acı biberi de şöyle bir tatlı kaşığı yaptık. Sonra bir tatlı kaşığı daha. Of lan göremiyorum ki. Ne kadar acıymış bu ya. Heh, iki tatlı kaşığı koyduk. <clears throat> Sonra karıştırıyorum. Şunu iyice karıştırayım artık da. Gözümü açamıyorum. Heh. Vallahi bu beni böyle yaktıysa tavukçumun bayağı eline. Ama tabii bunu sıklıkla vermiyoruz arkadaşlar. Haftada iki kere geçirmiyoruz. Yaz aylarında kesinlikle yapmıyoruz. Yaparsak da bu kadar zehir gibi olmamalı. Of. Şimdi şu leğenimize. Gözüküyor mu? Biraz geri alayım kamerayı. Evet, leğenimize yemimizin yarısını seriyoruz.
Şimdi diyorsunuz ne uğraşıyorsun yarım yarım? Hepsi bulaştı gitsin de. Neden yarım yarım uğraşıyorum? Her yerine gelsin diye. Çünkü yumurta yemi de hayvan, aslında şunu da belirteyim, sözümü tam bitirmedim. Yumurta yeminin asıl amacı hayvan yumurtlarken e, şey yapması, kaybettiği vitaminini, mineralini geri kazanması için var. Yani aynı performansına devam etsin de yumurta yemleri var. Ekstradan yani yumurta yapsın, çok yumurta yapsın diye değil. Kaybettiği değerleri geri kazansın ve yumurtaya devam etsin diye. Tavuk zaten ırkı gereği yumurtlayan bir hayvan. Serdik, ikinci hattı seriyoruz. Zaten hepsini seriyoruz. Ondan sonra şöyle yaydık. Gözüküyor mu? Tam biraz indireyim kamerayı. Heh. Sonra köfte yoğuru gibi şöyle. Maksat yemin her bir bölgesine ulaşsın. Yani dedim ki yumurta yemenin amacı odur. Ekstra fazla fazla yumurtasın falan değil yani. Yumurta kaybettiği değerleri geri kazansın ve yumurtasına devam etsin diye. Mübarek nasıl bir acıdır böyle bu ya. Hala gözüm yanıyor. Of. Tamamdır. Şöyle az da arkadaşlar bunun tarifini eksileme yapıyorum. üç tatlı kaşığı acı biber yapıyoruz. Tamam. Arkadaşlar yemimiz hazır. Yemimizi tekrar şunu açtık. Ya da ben daha sonra çekerim. Daha da uzatmayayım videoyu. Dediğim gibi içerisine ne ekledik biz şimdi bunun? üç tane orta boy veya da küçük soğan. beş altı tane sarı diş sarımsak. bir kilo iki yüz elli gram toz yumurta yemi. Aynı zamanda üç tatlı kaşığı da pul biber ekledik. <coughs> Evet, çok önemli bir şey unutuyorum. Bir de tuz ekliyoruz. Hayvan tuz ihtiyacını alması gerekiyor. Zaten yemin içinde vardır ama biraz da atmamız gerekiyor. Şöyle. Onu da ölçülü yapayım ben size. Ölçüsünü söyleyeyim şimdi ne kadar atmanız gerektiğini. Bunu da bir tatlı kaşığı atacağız böyle. Böyle bir tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Malzemeyi tekrardan söyleyeyim. üç tane orta boy soğan, üç tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir kilo iki yüz elli gram yumurta yemi ve beş diş sarımsak. Zaten bunu açıklama kısmında tarifini yazacağım. Ee, öncelikle yemin yarısını dibe seriyoruz. Soğanları, harman ettiğimiz soğanları üstüne koyuyoruz. Sonra tüm yemi üzerine boşaltıp güzelce harmanı karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu tarifin amacı, tekrardan söylüyorum ben size. E, kılavuz atmış yer kılınız bir hafta on gün kadar yumurta vermezse bunu uygulayabilirsiniz. Hayvanınız tüyden çıkmıştır, gruptan çıkmıştır, yumurta yapmıyordur, e, çok gecikmiştir yumurta yapması, verebilirsiniz. Köy tavuklarınız e, seyretmiştir yumurta yapmayı, verebilirsiniz. Onun dışında sağlık için de verebilirsiniz. İlla sadece yumurtlaması için değil. Zaten diğer videomu da izlerseniz soğanlı tarif diye, onu da hayvanın sağlığı için e, orada verilen uygun tarife göre e, verebilirsiniz. Orada kullanım talimatı ne zaman ne zaman vermeniz gerektiğini yazdım.
O videoyu izleyerek ne zaman vereceğinizi, nasıl tarifin nasıl yapıldığını her şey açıklamada ve videonun içerisinde var. Onun sağlıklı olması için, bunun da yumurtlaması için verebilirsiniz arkadaşlar. Bugün ekleyecek, anlatacaklarım bu kadar. Yarın kısmetse daha yeni videomuz olacak. Kanalımız abone sayısı artıyor çok şükür. Ee, ama bin abone ihtiyacımız var. Sizlerden ricam, izledikten sonra abone olursanız hem bu faydalı bilgilerden mahrum kalmazsınız hem de bize destek olmuş olursunuz. Kanalımızı beğendi, videomuzu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atar mısınız? Herkese iyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın.